Ama bu videoda, bu canlı yayın denemesinde yine tekrar bir önceki canlı yayında olduğu gibi Mac Mini bilgisayarı test ediyoruz. Ama hangi Mac Mini? M1 çipli, yani M1 çipli Apple'ın yeni ürettiği Silicon Mac diye adlandırdığı bilgisayarları test ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda da OBS üzerinden bir canlı yayın denemesi yapıyoruz. OBS bilindiği gibi M1 çipli bilgisayarlar için üretilmemiş, versiyonu güncellenmemiş durumda. Buna rağmen şu anki canlı yayında bir sorun şimdilik yok gibi. Ama bu testte hem canlı yayın yapacağız hem de birazdan canlı yayının, bu izlediğiniz videonun yüksek çözünürlüklü halini Mac Mini bilgisayarın içine kaydedeceğiz. Yani hem canlı yayın yapacağız hem de kayıt yapacağız. Normalde bilgisayarların zorlandığı bir durum bu. Yani hem canlı yayın hem hard diske kayıt yaparken bilgisayarlar genelde zorlanıyor. M1 çipli, M1 çipli silikon bilgisayarlar, yani silikon Mac'ler yüksek performans sağlıyor. Özellikle kurgu programlarında ve genel olarak yüksek performans sağladığı söyleniyor. Bakalım OBS'te durum ne? Evet, şimdi yakın kameraya geçiyoruz arkadaşlar. İnternete canlı yayın yapıyoruz. YouTube bilgilerini ben OBS'e girdim. RTMP üzerinden canlı yayın yapıyoruz. Şu an tekrardan ATEM Mini Pro video switcher'ımız Mac Mini bilgisayara bağlı durumda. USB-C üzerinden bağlı durumda. Ve OBS'ten YouTube'a canlı yayını biraz önce dediğim gibi RTMP protokolü üzerinden yapıyoruz. Ben bu ayarları çoktan yaptım. YouTube'a şu an saniyede 3000 kilobit gönderiyorum. Ve CPU kullanımı şu an %17 civarında. Full HD yayın yapıyoruz YouTube'a. Kayıt özelliklerini de ayarladım. Onu da size kısaca göstermek istiyorum. Bakın kayıt özellikleri, recording özellikleri burada. Ben buradan Apple'ın H264 software encoder'ını seçtim. Birazcık daha yüksek kalitede kayıt yapabilmek için. Yine tekrar Full HD seçili. Ve 1500, pardon, 15.000 kilobit per second, yani saniyede 15.000 kilobit olarak bu canlı yayını Full HD olarak hard diske kaydetmeyi planlıyorum. Başlattım arkadaşlar. Bakalım CPU kullanımı ne kadar artacak? YouTube'da donmalar olacak mı? Buna öncelikle YouTube ekranına geçerek bakacağım. Ana kameraya tekrar geçtim arkadaşlar. Şu an mesela bilgisayar eğer zorlansaydı donma olurdu. Şu an ben görmüyorum. YouTube'u açıyorum. Bunu kontrol edeceğim. Bakalım donma var mı? Şimdi açıyorum. Evet, açtım arkadaşlar.
Evet, enteresan bir şekilde şu an hem YouTube'a RTMP üzerinden OBS'i kullanarak canlı yayın yapıyoruz. Hem de hard diske 15.000 kilobit saniyede 15.000 kilobit görüntü kalitesinde Full HD olarak hard diske kayıt yapıyoruz. Evet, son bir kez kendi sesimi dinledim. Bir sorun var mı diye baktım. Yakın kameraya da hemen geçiyorum. Evet. YouTube'u küçültelim. Anlaşılan şu an CPU kullanımı %20'lerde. Yani hala zorlanmıyor diyebiliriz kesinlikle. %20 çok iyi bir şey. Ve şu an hala ılık. Bir fan sesi hala duymuyorum. Fan sesi duymamak tabii ki de çok güzel bir şey. Yani bu bilgisayarın gücünü gösteriyor. Isınma yoksa ağır bir donanım kullanımı yok demektir arkadaşlar. Mikrofonu bilgisayara yaklaştırayım. Bakalım fan sesi duyabileceğiz mi? Yani gerçekten odada büyük bir sessizlik var. Yani ben bunu aynı işlemi bu bilgisayarla 2012 model MacBook Pro ile yapsaydım bayağı yüksek bir fan sesi duyacaktık ve bilgisayar bayağı ısınacaktı arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla M1 çipli yeni Apple bilgisayarları OBS ile de düzgün çalışıyor. Şöyle düşünün, bu OBS programı şu an Apple M1'ler için optimize edilmiş durumda değil. Yani OBS'in M1 versiyonu henüz yok. Böyle bir güncelleme OBS almadı. Buna rağmen gerçekten hızlı çalışıyor. Ve CPU kullanımı hala %20'lerde arkadaşlar. Bakın. Bir yandan da yani hem internete RTMP üzerinden kayıt yapıyor, hem de bir yandan hard diske yüksek çözünürlükte videoyu kaydediyor. Kaydı ben şimdilik bir durdurayım. Evet, kayıtı durdurdum. Bakalım M1 bilgisayarı zorlayabilecek miyiz? Daha yüksek çözünürlükte hard diske kayıt yapabilmek için ayarları değiştirmeye çalışacağım. 20.000 kilobit per second yapalım. Yani saniyede 20.000 kilobit yapsın kaydı. Evet. Kayıt tuşuna basıyorum.
Ve kayıt başladı arkadaşlar. Tekrar ben ana kameraya geçiyorum. Bakalım YouTube'da görüntü ve ses senkronizasyonunda bozulma, kayma var mı? Kayıt sırasında, YouTube'a canlı yayın sırasında daha doğrusu takılmalar oluyor mu? Bunu şimdi ben de YouTube ekranını buradan bilgisayardan açarak bir test edeceğim, dinleyeceğim. Kendi konuşmamı dinleyeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğüm kadarıyla gerçekten hala bir takılma yok. Yani biz bu bilgisayarı bir aydır yaklaşık kullanıyoruz. Bir ay oldu diyebilirim. Final Cut ile video kurgusu ve montajı yaptık. Gayet hızlıydı. Render aldık. Render da çok hızlıydı. CPU kullanımı %21, %22'lerde arkadaşlar. Ne yazık ki biz bu bilgisayarı geri vereceğiz çünkü başka bir hata var. Bir kayıt aldım. Bakın arkadaşlar, şurada pembe pikseller çıkıyor ekranda. Mouse hareketleriyle pembe pembe pikseller çıkıp kayboluyor gördüğünüz gibi ne yazık ki. İnternette de araştırdık arkadaşlar, bu pembe pikseller birçok kullanıcıda çıkmış. Apple'ın kendi resmi sayfasında kullanıcı forumları var arkadaşlar. Orada da 20 sayfalık şikayet var. Ne yazık ki Apple'dan da resmi bir açıklama bu konuda halen gelmedi. Kaydı durduruyorum. Son bir zorlama yapalım. Apple'ı iyice zorlayalım bakalım. M1 bilgisayarı. 30.000 yaptık. Yani Full HD olarak saniyede 30.000 kilobit ile hard diske kayıt yapacak arkadaşlar. Canlı yayına video gönderirken. Kayıtı başlatıyorum. Evet, kayıt başladı arkadaşlar. YouTube'a tekrar geçiyorum. Ana kameraya geçtim. Bakalım bu konuşmalarım YouTube'da herhangi bir donma ile karşılaşacak mı? Yani yayına giderken OBS zorlanarak YouTube'a kalitesiz bir yayın gönderecek mi arkadaşlar? Ben bunun için tekrar YouTube'un sesini açıp kendimi dinleyeceğim. Yaka mikrofonun da sesini kapatıyorum. Evet, gerçekten hala bilgisayar zorlanmıyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar veri kullanıyor? Yani CPU'nun yüzde kaçını kullanıyor? Donanımı nasıl değerlendiriyor? Evet, kendi sesimi kapamayı unutmuşum. Evet, bakıyoruz. Gerçekten inanılır gibi değil. Hala %22 CPU kullanıyor. Bakın gerçekten %27 oldu. Güzel. Sonunda biraz arttı ama 24'e yine düştü. İnanılmaz.
Yani %23. Ya bunları görünce YouTube'a yayın mı donuyor diye şüpheleniyorum ama YouTube yayını da hala yeşil ışıkta. Hard diske de kayıt ettiğini söylüyor. Yani gerçekten inanmak biraz zor. Yani böylesine giriş seviyesi Apple'ın en ucuz bilgisayarının böyle bir performans sergilemesi, yani en ucuz segment, yani şöyle düşünün, en ucuz bilgisayar tabii ki de en ucuz bilgisayar ama ben buna 16 GB RAM'e çıkarttım. 1 TB SSD'ye çıkarttım mesela. Yani en ucuz hali bunun neydi? 8 GB RAM, 256 GB SSD'ydi. Ben bunu biraz arttırdım tabii, yani en ucuz değil. Ama entry level denilen giriş seviyesi segmentindeki bir bilgisayardan bahsediyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar irdelemek, altını çizmek istiyorum bunun tekrar. Yani gerçekten inanması güç bir durum bu şu an gördüğümüz. YouTube'a son bir kez bakmak istiyorum, yani donma var mı diye. Çünkü inanamıyorum. Evet arkadaşlar, yani yok gerçekten. OBS ayarlarımız 30.000, saniyede 30.000 kilobitti galiba. Bir daha bir emin olmak için bakıyorum. Çünkü hiçbir zaman böyle bir şey kullanmadım ben yani böyle bir. Evet, saniyede gördüğünüz gibi yani 30.000 kilobit. Evet, Apple'ı bu konuda tebrik ediyorum. Biz bu pembe piksel hatası yüzünden bunu gerçekten iade etmek zorundayız. Bluetooth hatası, pembe piksel sorunları, format atılamaması bilgisayara, yani bir ikinci bilgisayar olmadan format atamamak gibi birçok üretim hatasını Apple düzeltmeden ya da resmi bir açıklama, özellikle resmi bir açıklama ile düzeltmeden biz ne yazık ki bu bilgisayarı almayacağız. Büyük ihtimal canlı yayınlarda yine eski geleneksel yöntem olan toplama bir bilgisayar, güçlü ekran kartı, Blackmagic'in ekstra Decklink capture kartları takabileceğimiz bir toplama bilgisayar satın almak durumunda ne yazık ki kalacağız gibi duruyor arkadaşlar. Her ne kadar yeni Mac Mini'nin performansı çok iyi olsa da üretim hataları gerçekten çok can sıkıcı. Evet, bu yayını bitiriyorum ben o zaman. İzlediğiniz için ya da izleyeceğiniz için gelecekte bu yayından sonra şimdiden teşekkür ediyorum. Yayını durduruyorum. Herkese sağlık ve esenlik diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.